Günaydın. Bugün evimizde yine bir çalışma var. Ee, kapılarımızı taktırıyoruz. Ustamız geldi. Hemen onlara çevireceğim kamerayı. Evin içinden size günaydın dedi. Hemen.
Ne yapacağız? Açacağız, bakacağız. Enleri boylarını bulalım.
Hah, kolay gelsin ustam.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Usta kapılara not veriyor şimdi. Hep kırık not verir hep.
Başlayacağız.
Nasıl sence ustam kapılar?
Hep kırık not verir Hüseyin abi.
Hayır, on üzerinden on.
Vay.
Evet.
Osman abiye duyurulur.
Zafer abiye de duyurdu.
He, Zafer abi. Ama Zafer abiden almadık biz.
Olsun. Zafer bu buranın şeyi.
Olsun, sağ olsun. Evet.
Sorumlusu.
Evet.
Bayisi.
Evet, bayisi aynen öyle. Ona kırk tane elli tane kapı gelmiş. Bizim bu Zafer Bey'e. Biz de ona yanından işte.
Bedavaya almışsınız bence.
Evet, çok uygun aldık gerçekten.
Ne güzel işte bak.
Evet, çok güzel.
Boyası falan da güzel olmuş değil mi usta?
Rengi, rengi zaten öyle istemiştim ben özellikle.
Evet, burası güzel. Antrasit.
Hemşerim ya.
Antrasit.
Hemşerim toprağım ya.
Tek kanka bu.
Şu.
Bu arada evlerinizin kapılarını Tosya'dan alabilirsiniz. Bizim memlekette e, bunların sanayisi var özel. E, ülkedeki çoğu yere de bu kapılardan gidiyor. Benim bildiğim.
Biz de monte edebiliriz.
Evet.
Evet.
Monteci ustamız zaten sağ olsun
Hazır.
Ustamız sağ olsun zaten her konuda yardımcı oluyor.
e, ya hazır. Ama asıl uzmanlığın çatı galiba değil mi abi sen?
Çatı desem var.
Hayır, mobilya.
Yok, direkt marangoz.
Aa.
Evet.
Vay be.
Ya.
Nereden nereye ha?
Ya ya.
Şimdi ben mutfak dolaplarına da baktıracağım Hüseyin
Ya ya.
He.
abiye.
Mobilya dedin şimdi kendi kazdığın kuyuya düştün.
Evet. Ama bunların hepsi aynı e, canım.
O zaman tamam, aynıysa zaten çok
O standart yapılır bu kapılar da o yüzden. Dört kapı zaten değil mi?
önemi yok.
bir, iki, üç, dört.
Hı hı.
Başka da yoktur zaten.
Dört kapı.
Yok yok.
Yani hep standart aynı enleri. Yani seksen sekiz olabilir büyük ihtimal.
O zaman güzel. Hayatım sen de şu arkadakileri açar mısın?
Bunları mı?
Evet, onlara lazım olacak.
Kapıları güneşe koymasan iyidir. Şu
Kapıların.
Evet, bu iki gündür.
koyu renk olduğu için güneş fazla çeker, döndürebilir.
<laughs> İnşallah bir şey olmaz.
Bunda ne, neler var?
Onda kilit.
Kol kilitmez şey olabilir.
Kolları ben aldım, o yüzden kilit bunlar.
Sen mi aldın?
Evet.
Köpüğü almadın değil mi? Bana köpük aldın.
Hı?
Köpük, aa, köpük valla bir şeyler göndermiş abi.
Aa, koymuşlar silikon milikon.
Ben sekiz tane mastik aldım. iki köpük aldım.
Neyse, bunları da sana yine şey yaparım ha.
Onu iade ederiz. Aldıklarımı iade götürürüm ben.
Ha tamam abi.
Önemli değil. Zaten şeyden aldım.
Osman abiye yine teşekkürler, sevgiler.
Her şeyi yollamış ya sağ olsun.
Testi marketten aldım.
Ya Tosyalı hemşerim ya.
E canım
Sağ olsun.
kötülük bile var.
Hüseyin abi de evimizin, değil mi? Onu bile getirmiş ha. Maşallah.
Kilit, mastik.
Ben şimdi şeyi getireceğim. Hayatım videoyu seni alayım. Ben şimdi kapı kollarını getireceğim içeriden.
Kapı kollarını getireceğim.
Köpüğün de iyisi satın mı aldı? Verdiler mi?
Yok abi göndermiş. İyisi mi?
Vallahi iyisini gönderdi.
Vay be.
Helal olsun Tosya'ya. İlk defa köpük veren bu.
Vallahi abi dedik işte hemşeriyiz falan. O da sevindi hemşeri duyunca. Sağ olsun her şeyi yollamış ya.
İlk defa köpük mastik göndermiş. Bu menteşeler. Menteşeler de orijinal.
Orijinal renk olarak değil mi?
Renk olarak.
Sen şimdi mobilya ustalığından çatı ustalığına mı terfi ettin abi?
Bizde hepsi var.
Hepsi var.
Evet.
Ne güzel ya.
Hangisi o gün
Hüseyin Usta böyle modern şeyleri beğenir.
o gün ne ihtiyaç?
Beğenir.
Bakalım, aç bakalım.
Kapı kolları bak beğenir.
Sürpriz. Sürpriz.
Modern modern kapı kolları aldım. Hep Trendyol'dan. Heh. Hadi.
Beğenir mi, beğenmek zorunda mı kalır?
Aynalı. <laughs> Oo.
Yok beğenir. Nasıl?
Güzelmiş.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Siyah siyah.
Aynalı. Kapılar siyah.
Yani dedik öyle olsun.
İyi, çıkaralım mı usta? Kalsın.
Yok, onlar dursun. Şimdi önce kapıları takacağız.
Tamam, karışmasın.
Yani en sonu.
En son
Menteşeler de bak usta şey Osman abi de menteşeleri de siyah gönderdi.
her şey güzelmiş. Bak. Ama ben yüzüm.
Sağ olsun siyah gönderdi. Çok da güzel.
Bu Tosyalı abimizin numarasını aşağı yazalım.
Yazacağız tabii ki.
Havuzu da çek de havuzu da görsünler nerede yapıldığını.
Heh. Havuzu da görsünler.
Havuzun başında çalışacağız biz.
Hüseyin abi bugün havuza girecekmiş. Öyle diyor.
Timsah da var.
Timsahımız da var aşkım. Kapılarımız takılıyor çok şükür. Artık bizim de bir kapımız var.
Ya valla tuvalette zorlu diyordu. <laughs>
Tuvaleti gösterelim mi bir son halini?
Tuvaletin yani biz, biz bir idareten bir şeyler yaptık.
Hadi gel gösterelim lütfen.
Perde gibi bir şey yaptık.
Herkes gülsün.
Perdeyle girip çıkıyorduk.
Herkes gülsün hadi.
He?
Hadi gösterelim. Komik yani. Ev yine dağınık, kusura bakmayın. Benim iki tane çocuğum var.
Evet.
Çünkü daha sabahın körü. Merhaba, Gündoğdu, bugün size sürprizimiz var. Drone'la evimizi çekeceğiz. Evimizin her noktasını drone'la çekmeye çalışacağız, değil mi anneciğim?
Ne?
Evet.
Gündoğdu drone sürmeyi öğreniyor. Aferin Gündoğdu. Şimdi bakın komediye bakın.
Bak Mami bak.
Komediye bakın. Tata. <laughs> Şöyle bir yöntem bulduk kendimizce. Eski usul. Nasıl? Nasıl sence?
Vallahi hiç kapı olmamasından iyi.
<laughs>
O yüzden bence güzel.
Şimdi ben şunu banyoya almıştım.
İddialı.
Bakın şunu banyoya almıştım. Banyoda yer kalmadı. Salona da gayet güzel yakıştı. Şunu da dekoratif amaçlı buraya koydum.
Bunu da çok güzel bir ladin ağacından kestirdik. Çok güzel, yakıştı bence. Evimiz de bir gün toplandığında inşallah. Bakın şu mutfak dolaplarımızda bir problem var. Hep kapakları böyle açık kalıyor.
Burada telefonu benim şarjı takmam lazım.
Evimiz toplandığında işlem sağlayacağız ve bunları ben size güzel düzenli olarak bir video çekeceğim.
Sen biraz ye koy. Hadi.
Çünkü oğlanın şimdi doğum günü falan yeni atlatıldı. O yüzden de biraz dağınığız. Bugün toplarım inşallah, en yakın zamanda da bir videoyla karşınızda oluruz. Emrah Bey, telefon... He?
Bakıyoruz yani, işimiz gücümüz.
İşler güçlerde.
Piyasayı takip ediyoruz.
Haydi bakalım o zaman.
Kolay değil.
Ustamız gelmiş. O da çekomastik, mekomastik ne var acaba orada? İçeride de fiş var abi istiyorsan. Dışarıda da istiyorsan yapalım.
Takacağız. Dışarı çıkıyor mu?
Ne var mı? Dışarıda mı fiş?
Hı hı.
Yok.
Şurada var mı?
İçeride var.
Şuradan takayım, getir bu tarafa abi.
Yakın bir yer var.
Heh, tamam. Ay Allah razı olsun Osman abiden ya. Çok beğendim. Kilidi.
Osman Baba.
Osman baba sağ ol. Bakın kilitler. Gayet kaliteli kilit bir de. Yani bir de o yani normalde onların maliyetleri de yüksek abi.
Evet. Burada kapılar beş bin lira.
Bir de antrasit falan istesen daha da pahalı.
Burası Fethiye pahalı.
Evet, yani ben internet üzerinden bulmuştum abimizi.
Ya bunun ticaretini yapsak ustam, ne diyorsun?
<laughs>
Herkes yapıyor.
He? Yapan yapıyor değil mi?
Evet.
Getiriyor İstanbul'dan, İzmir'den.
Yok, yarı yarı yapacağım ben.
He?
Yarı yarı.
Yarı yarıya kar ediyor, satıyor.
Evet. Sen iki bin iki yüze falan mı almış?
Kuş.
iki bin iki yüz elli almıştın.
He.
Burada beş bin yarı işte. Hesap et.
Hadi ya. Ya Fethiye'de her şey çok pahalı ya.
Fiyatlar burası Paris. Burası Paris.
Paris gibi gerçekten. Yani ne alırsan.
Burada her şey pahalı.
İnsanlar da pahalı seviyor, ne yapsınlar?
Evet.
Herkes pahalı seviyor zaten. Pahalı şeyini güzel zannediyorlar.
Burası öyle.
Öyle bir duygu.
Ben de kendi inşaatıma dışarıdan getirdim hep.
Öyle mi? Ee, peki nasıldı? Fiyat nasıldı senin abi?
Üçte bir.
Üçte bir. Vay.
Hadi ya. Ya kapıdan mı bahsediyorsun yoksa?
Komple.
Komple ben mesela elektrik, su tesisatı falan hepsini İzmir'den getirdim.
Ne, ne malzeme arıyorsan?
Kendim gittim orada.
Hadi be.
En güzeli.
Hadi ya. Üçte bir oranında pahalı burada.
Kah.
Burada sadece on beş bin lira, yirmi bin lira elektrik alt tesisatı ben oradan. Elektrik su tesisatını on üç bin lira aldım.
İkisini birden.
Allah Allah.
Daha bir evlilik de malzemem arttı daha.
Evet. Abi şimdi şöyle bir şey var.
Allah Allah.
Geçen gün onu fark ettim. Ben sucudan bu sucular birbirine hani şöyle bir bileklik gibi T bir şey takıyorlar ya küçük hani. Bizim buradaki sucu iki tanesini yirmi liraya sattı bana. İnternetten iki tanesini Trendyol'dan iki liraya aldım. Ya ben şok oldum ya.
Burası ne dedim ben sana biraz önce?
Evet.
Fethiye.
Yani tabii onlar da haklı. İşte parası bilmem nesi yatırıyorlar tabii ki. Bir şey diyemiyoruz yani.
Ee, ulaşım şey.
Nasıl? Yok, ulaşım alakası yok.
Yo, ulaşım değil yani, para kazanıyorlar işte.
Neyle alakalı o zaman? <laughs> Söyle usta bile.
Neyle alakalı?
Sigorta bilmem ne satılıyor zaten.
Ya buranın maliyeti yüksek.
Ee, popüler yer olduğu için, tatil yeri olduğu için.
Evet.
Öyle mi?
Evet, yüksek. Sen şöyle takalım olmazsa. Üzerinde takalım.
Öncelikle şuradaki şeyleri takılacak. Ondan sonra da kapı sistemi kurulacak diye gözüküyor. Ölçüyle sipariş verdiğim kapılar bile uymayınca olay bu.
Hüseyin Usta hiç söylemiyorsun ha, ben burayı yıkacağım. <laughs> Evinizi yıkacağım.
Ev yıkıldı diyorsun ha?
Ben burayı yıkacağım bak. Bir dakika, bir dakika bir şey yapalım. Bir tık daha yapalım.
İşin bir de bu tarafı var. Ona bakacağız sonra. Sırayla.
Birkaç santim eksik söyleseydiniz bir sıkıntı yaşatmazdım.
Öğrenmiş olduk. İkinci evde görüşmek üzere.
Ben dedim sana kapı yaptırmayalım. Açık böyle ferah.
Ustaya danışalım.
He, ustaya danışalım.
Yok, yok ustaya danışalım.
Sonra öğrendik ama senin kapı taktığını.
Senin kapı taktığını bile bilmiyoruz abi. Sen de şeyini söylemiyorsun ki maharetlerini.
Ya.
Hiç.
Evin anası ağladı ha.
<laughs>
Vallahi.
Alışırız aşkım, bir şey olmaz.
İnşaat gitmiyor.
Gezdi gençliğimizde.
Testere yerde abi şurada bak. Şurada yerde bak sağda.
Kapılar yanmış, ısı yalıtımı yapıyor şu an. Bildiğin sıcaktan sıcak veriyor kapılar.
Ha.
Vallahi ya şu an kapıları görseniz sıcak koyduğumuz için ısı yalıtımlı gibi. Şimdi bakın neler yaptık. Bu odanın kapısını bu şekilde takıldı.
O yüreği sıcak çekiyor.
Ve bunların arasına köpük sıkıldı. Şimdi bazen uymama durumunda ustamız buraları yıkıyor. Şimdi bakın.
Kırıyor kırıyor evimizi.
Evimizi kırıyor. Bakın bu da banyonun kapısı. Çok şık olmuş, beğendim. Şöyle kapatayım biraz bir görün.
Yine koyu renge kurdulanmışım. Şimdi ben kapının pervazları için bunları takmıştım. Çünkü e, kapı takmayı düşünmüyordum.
Kapı takmayacaktım.
Sürgülü bir kapı düşünüyordum ben. Sürgülü kapıdan vazgeçince yine
Usta pervazları kopartıyor.
yine ustamıza iş düştü. Onu uğraştırdık. Hey yavrum. Hadi geç bakalım, oyuncak günüymüş bugün Gündoğdu'nun. Git oyuncağını seç bakalım. Okula gideceğiz biz de. Hazırlandık. Gündoğdu güzel bir oyuncak seçecek okuluna inşallah.
Usta evi dağıttı ha.
Usta evin her yerini dağıtıyor. Baktı olacak gibi değil. Dağıtayım gitsin dedi.
Ece vakit geçirsin.
Vallahi ya. Kapılar çok şıkmış ama ben çok beğendim.
Evet evet çok güzel gerçekten. Usta da güzel şekilde yerleştirmiş. Bu işte kolay değil yani.
Usta uğraşıyor. En zor ustanın işi.
Evet evet.
Evet.
Çünkü oraya bu kapıyı açılabilir bir şekilde getirmek zor yani.
Ayarı,
Evet evet.
Ece bir santim bir iki santim boşluk verseydi.
oturtuşu. Ne verseydi? Bir santim mi?
Ece birkaç santim boşluk verseydi daha güzel olurdu.
Ustam hiç marifetlerinden bahsetmiyorsun. Biz senin marifetini bilmediğimiz için,
Yo. Herkese söylenir mi?
marifeti bilmediğimiz için ben öyle kafama göre yaptırdım. Tam birebir ölçü vermişim. İnsan diyor bir santim içeri söyler. Ben nereden bileyim? Hani bir santim de boşluk kalır diye düşünüp asla bir santim vermedim.
Hüseyin Usta bolca uğraşsın diye değil mi?
Evet. Ama Hüseyin, Hüseyin ustamız e, tavanlarımızı yaptı, kapılarımızı yaptı, çatıyı yaptı.
Çatıyı yaptı. Çiti yaptı.
Yapmadığımız bir yer kalmadı pek. Yarın öbür gün bir de kümes yapsak da artık biz bir hayvan alsak şu eve.
Şimdi tek eksiğimiz o kaldı değil mi?
Evet, ev derlendi, toplandı. Bir eksik kümes değil mi abi? <laughs> Anca onu... Evet. İyicene evi kırdı.
Sök ustam sök.
Sak.
Gündoğdu nerede?
Ev yaptıracak olanlar kapılar biraz küçük verin siz.
<laughs> Evet, siz siz olun, birkaç santim küçük verebiliyormuş.
Birkaç santim.
Ve biz şeyden korkmuştuk. Kapının kenarlarına bize e, yer kapı pervazı mı deniyor onlar?
Evet.
Onlardan bırakılmamıştı. Hani olmaz diye düşünüyorduk ama e, baktığımız üzere
Böyle olursa ne güzel.
bakın evet Ne kadar güzel.
Usta bak. Usta bak bitti.
Evet, harika.
<laughs> Şimdi kapı pervazları yoktu. Biz şimdi o yüzden hep kapıda bir sıkıntı yaşadık. Halbuki çok önemli değilmiş yani, onu anladık. Hani bu ustaların hatası ama yani güzel.
Pervaz sekiz santim ucuna kapıdır.
En azından bu şekilde oldu. Güzel oldu. Ee, Ben beğendim. Korkuyordum ama kapılar uymaz diye.
Ben uğraştım.
Uydu. Ustamız zaten çok uğraştı. Sağ olsun. Gerçekten çok güzel. Bakın buraya ilk defa cuk diye oturdu. Çünkü bir video çekiyorum ben ve videoya böyle bir oturan kapı gerekiyordu. Onu da ustamız
Videoya nasip oldu.
oturan kapıyla videoya nasip oldu.
Oturan kapıyla geçiyoruz biz.
Efendim anneciğim, dur ben geleyim. Babası sen videoya devam et. Ivır zıvır odasını da çekelim. Efendim anne, hangi oyuncağını?
Ecevit diyor adam bize bir iş bari bağlısın olmuyor.
Evet, Fethiye bölgesi için biz Hüseyin ustamızın e, numarasını aşağı paylaşabiliriz.
Evet.
Fethiye'den başka yere gider misin usta?
Biz iş nerede biz oraya.
Sorun yok yani.
Sıkıntı yok.
Tamam. Paradan haber versinler öyle mi?
Yok, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok, iyi ile.
Hüseyin Usta'ya biz çatımızı yaptırdık.
Her şey yap.
Evet, yan bahçe tellerini yaptırdık. Meğersem aynı zamanda marangozmuş da.
Onu bilen yok.
Ama bilen olmadığı için biz sonradan keşfettik. Ama şimdi mutlu mesut çalışıyoruz.
Evet.
İyi ki de keşfetmiş bulunduk. Her türlü işlerinizi Hüseyin Usta'ya emanet edebilirsiniz.
Havuzumuzun başında.
Numarasını aşağı yazarız. Fethiye, Seydikemer, Kaş, Kalkan, Muğla bölgesine hizmeti yapar.
Evet.
Bu kapıdaki püf nokta ne ustam? Yani burada en önemli şey ne sence?
Ayarı.
O ayarı değil mi? Kapının kapanıp açılabilmesi. Oraya oturtması. Ve aralara da şu sıkılan şeyin adı neydi?
Köpük.
Köpük. Evet, şu an yumuşak bak.
O mecburi.
O, şu an yumuşak ama gitgide taş gibi oluyor. Bu aralara da e, şuradan sokuyor.
O bir saat sonra.
Sıkıyor. Kapılar herhalde bir gün böyle devam edecek.
Yok, sıkıntı yok. Biraz sonra hallederiz.
Biraz sonra taş keser mi o köpük?
Evet. Bir saat daha olur.
Evet. Bir saatte köpük de kurur.
Kurur.
Yani bir iki saate kapılarımızı kullanabileceğiz. Tabii daha kapının menteşe giriş yerleri var, kilit. Onları da yapacak ustamız. Bir de pervazları var. Kenarlara pervazlar da olacak. Bakalım işte banyonun kapısı, yatak odası, bir çocuk odası kaldı. Çalışmalara devam ediyoruz bakalım.
Evet, kapının montaj aşamaları devam ediyor. Ya bu kasanın oturması ayrı bir olaymış. Bu kilitlerin yerleştirilmesi de ayrı bir iş değil mi usta?
Evet.
Gerçekten o da bir ince işçilik istiyor.
Kolu kilidi.
Kolu ayrı oturması, kilidi ayrı oturması. İnce işçilik. Şu an usta kapatıyor. Bir bakıyor. Ee, kenarının pervazlarını da burada çaktı. Ee, burada giriş yerleri var kapının. Kenarda şurada. İnce. Bakın. Pervazları getiriyorsun. Buraya tabii ki ölçerek oturtuyorsun. Sağ kapının görmüş olduğunuz gibi pervazları çakıldı. Şöyle aşağıdan. Ortalara da böyle direkt koydu ki kapı esnemesin. Yukarıya sıktığı o silikonlar köpük sert kalsın, şişirmesin diye.
Köpük. Şişirmesin.
Gerçekten burada ince bir ayar, bir işçilik durumu, e, ustalık e, gerekiyor. Bunu benim diyen yapamaz yani.
Evet.
Değil mi usta?
Usta yapar sadece.
Sade usta yapar gerçekten. Öyle kolay değil yani. Hep bir ölçüm olayı var.
seksen beş. İki tane.
Hep bir dizayn olayı var.
Evet, şimdi orayı.
Kapının kilitleri ayrı uğraştırıyor. Bakın. Kilitlerini ayrı çaktı. Bakalım. Devam ediyoruz.
Son sürat durmak yok.
Son sürat ustamız sağ olsun bir içeri bir dışarı. Dışarıda da kesme aleti getirdi. Tabii bu kesme aleti olmazsa da bu pervazı nasıl keseceksin? Burada kes, kesme aleti.
Elle keselim.
Elle de uğraşırsın abi ya. Değil mi? Elle de uğraşırsın. Ölçüsünü alıyor ona göre kesiyor.
Evet, kapılarımızın pervazları takılıyor.
Evet.
Kapılarla bir bütün oldu ev. Kapı gerçekten çok güzel gösteriyormuş her yeri. Şu an bunu anladım.
Kapıyı takınca oluyor.
Güzelliği.
Ece pervaz istemiyoruz, onu da söyle.
Ben pervaz istemiyordum. İstemediğime kızdım şu an. Ne demek pervaz istememek? Pervazsız kapı mı olur?
Yani sorun bakalım, hadi bir araştırma yapalım.
Haydi bakalım.
Kaç kişi istemeyecek?
İşte artık kapı olsun yeter demişiz ustam. Değil mi aşkım, pervazsız kapı mı olur? Emrah da bugün iyi çalıştın he. Emrah Bey iyi çalıştınız.
Ben genelde temizlik.
Görevlisi.
Aynen.
Sanırım takozlar lazım oluyor hayatım. Takozları atma.
Atmıyorum, usta alacak zaten.
Ece kullanalım onları bir yerde.
Heh.
Evet, burayı taktık mı? Kapıları
İşlem tamamdır.
iki yüz üç.
Ustamız iki yüz üçe gidiyor.
Evet, kesmeye bir daha.
Kesmeye gidiyor şimdi o tarafları. Çok güzel olmadı mı sence?
Bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu ama.
Emrah Bey, şu kapıyı açıp kapatır mısın bir bakayım? Görsünler.
Bunu mu?
Hı hı. Oo.
Diyoruz. Biraz sert. Ama kapı kolları falan şey.
Şunları göstereceğim bir de. Bakın. Kapı kollarımda Trendyol üzerinden aldım. Çok güzel, çok yakıştı, çok beğendim. Menteşelerimizi sağ olsun Osman abi gönderdi. Siyah menteşe. Buna metal gitmezmiş zaten. O yerdekini çıkartabileceğim mi?
Gel. Hüma gelmesin. Hüma gelme kızım. Dur. E burası. Yapışmış onu. Ayırmamız lazım.
Evet. Biz şimdi buraları temizleyeceğiz. Tatam! Kapılarımız okeydir. Şöyle kapatayım. Çok güzel gözüküyorlar. Lay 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 lay. Çok beğendim. Bugün kapılarımızı da taktırmış olduk. Bir kapıda neler problemler yaşamışız, bunları görmüş olduk. Gerçekten zorlandık. Kapılarımızda ama muhteşem olduğunu düşünüyorum. Biz bugün Emrah'la çok yorulduk. Bahçedeymiş Emrah'a bakayım. Neredesin?
Öne gitmiş. Ben ona çevireyim bir bakalım.
Ben
Ne yapıyorsun?
boruları temizlemeye çalışıyorum.
İyi. Sloganı söylemek ister misin?
Evet.
Neydi?
Şafak. Bilemedim Başak. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımıza yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.
Hoşça kalın.
Slogan gelsin.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.